Evlatlar iyi midir Cerkutay?
Sağlar. Ama iyi diyemem.
Ne isterler Konur'da?
Kaleleri, hisarları, Marmaracık, Lefke, Karacahisar ve dahi imdiyakanlar alınan vergileri, hazineleri isterler. Hepsi ferman ve anahtarlarıyla teslim edilecek.
Soysuz köpekler.
Ne vakit görüşmek isterler?
Bu gece Lefke'de.
İyi.
Ha? Sen ne dersin Yakup Bey? Ha? Ne görüşmesi? Bizim kılıç hakkımız olan, kan hakkımız olan yurtları isterler. Kaleleri isterler.
Kan hakkı ha. Kan akıtacak onlarca yiğit. Kılıç hakkı ha. Dövülür binlerce pusat. Ama evlatlar, onların yeri dolmaz Osman.
Ben evladımı altından ayırmam. O kan da bizim kanımız. Bu yurtlar uğruna kaç baba evlatsız kaldı sen bilir misin? Ya, bir tane dahi kaleyi vermeden o evlatları almanın yolunu bulacağız.
Ya, bu tedbirsiz hamleyi yapacak vaziyette değiliz. Önceliğimiz evlatlar.
Bu işin dönüşü olmaz. Eğer bugün kaleleri verirsen büyük bir mağlubiyet almış olursun. Eğer Karacahisar'ı verirsen cesaretlenecekler. Kütahya'yı da isteyecekler.
Destur Osman Bey! Ne düşmanı gözünde büyüt, ne de bizi küçült. Ben cümle yurdun sultanıyım. Benim ciğerim yanar. Hisarları, kaleler verilecek. Evlatlar alınacak.
Benim de ciğerim yanar. Ama unutmayasın. Toprak sultanın değildir. Yalnızca milletindir. Sakın ha bu gaflete düşme.
Hele sen işi yokuşa sürecek. Evlatları canından edeceksin. Var git sarayına şimdi. Evvel sarayındaki haini bul. Ben görüşmeye yalnız gideceğim. Kayyumaz.
Beyim.
Hazırlıkları yapın. Yola çıkarız.
Buyruğundur beyim.
Onur.
Hadi.
Buyurundur beyim. Yakup Bey. Müsaade buyurursan ben de seninle gelmek isterim.
Gelesin Konur, gelesin. Meselenin nasıl kolaylıkla çözüldüğünü kendi gözlerinle göresin.
Eyvallah. Aykurt.
Mehmet Bey ve Orhan Bey, Karacahisar, Marmaracık ve Lefke kaleleri karşılığında takas edilecektir.
Çok şükür. Çok şükür ya Rabbim.
Sen ne dersin Cerkutay? İyiler değil mi?
İyidirler. İyidirler. Küffarın elinden alınca daha iyi olacaklar inşallah.
Baysungur, Osman Bey ne der bu işe?
Yakup Bey'in kararı bu yönde. Osman Bey de bu karara uyacak.
Osman Bey'im der ki...
Saadet Hatun, Osman Bey bu takası bozacaktır. Yakup Bey gözünüz hatunların üzerinde olsun dedi.
Evladımın canı söz konusu. Gözlerim üzerlerindedir.
Ee, madem hayırlı haber aldık, şimdi herkes vazifesine devam etsin. Saray aranacak. İçteki haini bulana dek durmayacağız. Haydi.
Şehzadem Veysel hariç hepsine bakılmıştır.
Tezinden Veysel'i bulun. Tezinden.